Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Oğlum bu da sosyete amına koyayım.
Merhaba Murat ben.
Bir saniye ses atsam biraz. Bu ne oğlum?
De, merhaba Ayşe ben de.
Ananı sikeyim ağzına şey mi?
Memnun oldum. Heyecanlandım biraz, kusura bakma.
Demir döküm fabrikası var amına koyayım.
Yeni tanıştığın insanlarla hangisini tercih edersin önce?
Yani duruma göre değişir. Genelde el sıkışırım ben de tabii ama dediğim gibi duruma bağlı. Arkadaşlarım olur, onların eşleri veya çocukları.
Ne alaka?
Onlar olursa tabii sarılmayı tercih ediyorum ben de ama normalde el sıkışırım tabii.
Niye böyle bir şey yaptın?
Sen pek de sevmiyorsun herhalde el sıkışmayı.
Yo, seviyorum ama pandemiden sonra pek tercih etmiyorum artık, sarılmıyorum.
Oğlum bu da kelik var.
Eski sosyal hayat bitti artık. Herkes internette takılıyor.
Ay.
Ee, senin online sözlük ya da forum takip ediyor musun? Var mı?
Var da sana ne amına koyayım? Oğlum bu ne lan, bu ne biçim bir şey ya? Onun bunun kol, omuzuyla beli bütünleşmiş amına koyayım.
Ekşi Sözlük bence çok güzel. Tamam, içinde provokatif yazarlar da var. Ne bileyim, olayı çok farklı yöne çeken insanlar da var ama yine de farklı insanların, farklı görüşten insanların e, oralara fikirlerini belirtmesi, fotoğraflar paylaşması bence gayet etkili. Bir ara hatta benim de hesabım vardı. Ben de bir aralar yazı yazıyordum.
Aa, ciddi misin? Ee, peki takip ettiğin YouTuber'lar var mı?
Ne alakalı? He var amına koyayım. Oğlum bu sorular saçma değil mi lan? Ya ben ama biriyle datayı sıkınca bu soru ne alaka amına koyayım?
Ya YouTube artık bana göre ana akım medya oldu. Ee, çok fazla kanal var, çok fazla içerik var, çok fazla haber var. Hatta şöyle söyleyeyim sana. İşten yorgun argın geliyorum. Bir şeyler izleyip uyumak istiyorum ama hani böyle üç dört saatlik filmler olur ya da iki üç saatlik. Onları çok fazla izleyesim gelmiyor.
İlk defa Fenerli olmam bir işe yaradı. <laughs> Kanka ya alırım ha, uzatma tamam.
Çok güzel böyle daha kısa, çok daha akıcı e, videolar, çok daha akıcı içerikler var.
Çok dillenirim anladın mı?
Hatta bak bir tane şey var. Bu yolculuk yapan bir kanal var. Bir yerden başka bir ülkeye geçiyor. Ee, Onlar mesela çok iyi oluyor. Ben onları takip ediyorum.
Ne?
O kadar kolay bir iş değil. Ben de birkaç video yüklemiştim zamanında ama çok izlenmedi.
Şey.
Yüzü bile geçmedi. Ben de vazgeçtim.
İyi.
Ee, zaten günümüzün e, popüler mecralarından bir tanesi. Ee, popüler şeyler yapmayı sever misin? Futbol mesela. Maçlara gider misin?
Ben konu film izliyorum ormanda favori. Ha ben şeyleri seviyorum ya. Balık tutma videoları var ya. Aa bu nedir ki?
Ya bu ne biçim soru bunlar ya? Kanka o anormal mi oğlum bu? Hasta bu ya. İlgilenmiyorum amına koyayım.
Ya çok eril bir şey futbol. Hadi onu da geçtim. Tanımadığın bir sürü insanın içinde oturuyorsun. İnsanlar küfrediyor, bağırıyor, çağırıyor. Bana göre çok ilkel geliyor bu durum.
Ben çok anlamam futboldan zaten. Sadece popüler şeylere ilgin var mı onu merak ettim.
Kim ben mi?
İstediğini sorabilirsin.
Kanka yok lan bunun ipinin şeyle arası mı?
Her şey mi?
Her şeyi.
Hmm.
Ya girmiş benim şeyleri bacağımın arasına gibi batıyor, anladın mı?
Peki, katı bir aileye sahip biriyle birlikte olmak senin için zor mu? Her saat dışarıya çıkamayan, birlikte olamadığın sürekli.
Kanka bu ne dedi bu ya? Ne dedi bu? Ben sorusunun şeyini anlamadım. O ara bazımla uğraşıyordum, değil mi? Belki.
Ya okey, zor. Kolay değil ama seviyorsan bir şekilde katlanırsın. Niye katlanmayasın ki? Aile önemli, kabul. Ama benim için kızları daha da önemli. Ama tabii karşımdaki kişinin de benimle aynı görüşe sahip olması gerekiyor. Ya sonuçta ailelerimizi seçemeyiz. Onda bir problem yok.
Böyle böyle insanlar birbirlerini tanıyorlar. Peki, romantik biri misin?
Ya. Yani bunu konuştuğunu anlaman lazım zaten. Bu soruyu sormana gerek yok ki. Oğlum bu soru da saçma. Sen değilim amına koyayım. Siktir git.
Şimdi romantikten ne anladığımıza bağlı. Ben biraz daha soğukkanlı bir insanım. Gerçi bizim millet de romantikliği biraz yanlış anlıyor. Yani romantik demek mum ışığında yemek yiyen bir tip demek değil. Ama edebi anlamda kendimi, ailem, ülkem, aşkım için feda eder miyim?
Bu ne anlattın amına koyayım ya?
Hayır. Bana çok saçma geliyor böyle şeyler. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben hem duygusalım, hem hayalperestim, hem de birazcık heyecanlıyım. Senin için yeni biriyle tanışmanın heyecanı nedir?
Ne edebiyat sınavı mı amını sikeceğimişim ya?
Ortak alanları keşfetmek. Yani mutlaka ortak zevkler çıkacaktır. İki ortak paydada buluşmak, kaliteli vakit geçirmek çok başka bir olay.
Lan oğlum aynı soruların cevaplarını anlayamıyorum ki.
Yani fiziksel görünüm illaki bir süre sonra değişiyor.
Oğlum benim elimden ağaçım yetmiyor vardı ha.
Ama kaliteli sohbet, o
Ya kanka sana bir şey diyeyim. Bak benim abi yirmi otuz yaşında adamım. Yani bir sürü ilişkim oldu, hiç böyle edebiyat yapabilecek kıvama gelemedim. Yani daha doğrusu hiç böyle konuşmadım masada.
insanı tanımak, ortak zevkler bunlar hiçbir zaman eskimiyor ve bitmiyor.
Hmm, peki.
Hmm.
Kebap mı seversin, mantı mı?
Anlama oğlum, nereden nereye atladın ya?
Yani zor soru geldi.
Nasıl zor soru amına koyayım.
İkisinin de yeri farklı.
Ama birini seçmek zorundasın.
Seçmişsin ölürsün.
Tamam o zaman kebap. Kebap diyorum. Ama şimdi annemin mantısı da var. Tamam ya kebap. Son kararım kebap.
Tamam, tek bir seçeneğimiz olmasın. Şöyle sorayım. Pizza ilk beşin arasına girer mi?
O yarışma yapıyorlar şimdi.
Ya ilk beşe girmez ama ilk ona girer. Onda bir problem yok. Sen seviyor musun peki?
Ben, ben bayılırım gerçekten. Hatta yeni mutfakları denemeyi de çok severim. Bir ara samosaya takmıştım. Kilo aldım diye bıraktım. Pizza da masum sayılmaz ya ama kızartmaya göre daha iyidir. Müzik de öyle biraz benim için. Hangi ruha sahipsem onları dinliyorum. Sen hangi tür müzikleri dinlersin?
Rock. Aa, bana kalsa tekno. Yani bana göre tekno daha iyi. Rap falan bayıyor amına koyayım. Ya benim dinlediğim rap açayım sana dinle bak. Aklı dinceni kaybettim. Dünyanın en güzel parçası amına. Amına koyayım Spotify'da kaldırmışlar onu. Enti neyse. Ee, tekno.
Ya ben müzik konusunda bayağı keskinim ya.
Ramazan Çelik mi?
Ee, elektronik müzik dinliyorum.
Ya da Zeynep'im de olabilir.
Tekno, işte ne bileyim Solomun, Charlotte Witte. Bunların setleri güzel oluyor.
Hmm, moda konusunda peki?
Ya biz erkekler bu konuda biraz şanslıyız siz kadınlara göre. Ee, Çok fazla kafamızı takmamıza gereken bir şey yok.
Ya dedi doğru bu arada.
İşte gömlek, pantolon, tişört mesela benim şu anki giydiğim gibi.
Bitti amına bir ayıcı. <laughs>
E, maksimum bir saat falan takıyorsun. E tamam işte oluyor. Al sana moda. Ama kadın olmak zor. Yani takısı, tokası, ayakkabısı, çantası, onu onunla kombinle, bunu bununla kombinle. Bir sürü farklı şeyi var bu konuda. Ya hani sen futboldan zevk almıyordun ya. Bu da bunun gibi.
Ama oğlum şöyle de bir şey var.
Ben de modadan çok
Kadınların elbisesi ucuz, erkekler için pahalı. Anladın, bir yerde nötrleniyor. Ben hala çözemedim onu.
fazla zevk almıyorum.
Alışveriş sever misin?
Yok hiç benlik şeyler değil bu alışveriş ya. Bana ne lazımsa gider onu alır ve çıkarım. Yani gerilla saldırısı gibi. İşime yararını alır, kaparım, çıkarım. Diğer türlüsü beni çok fazla yoruyor. Oradan oraya git, oradan oraya git. Eve bir gidiyorum böyle ölmüşüm bitmişim adeta.
Gerilla saldırısı gibi. <laughs> Vay be, yani bunu ilk defa duyuyorum şu an. Ben çok seviyorum alışverişi.
Oğlum öyle bir dedi ki sikecek gibi.
Böyle mağazaları gezerken hiçbir şey düşünmüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hatta sonrasında kız arkadaşımla bir kahve içeceksem daha ne isterim.
Ben zevk almıyorum sadece.
Hayır öyle bir dedi ki. Na.
Murat kendine iyi bak.
Siktir git. Siktir git. Siktir git. Ağzı var. Sokamıyor ki ağzını.
Merhaba Murat ben. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba, ben de Seza. Ben de memnun oldum.
Bu arada harika görünüyorsun.
Oğlum dişi önlü konuşuyor. <laughs> Bir tane dişi
Yani özel bir şey yapıyor musun yoksa genetik mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen de öyle bu arada.
dışarıda kalmış amına koyayım. Ya da, da dişi dışlamışlar.
Yani ben beş altı senedir profesyonel olarak sporla uğraşıyorum, atletim.
Bu güzel var da.
Kendimi orada buldum sanırım. Senin sporla aran nasıl?
Oğlum o sporcu mu bu amına koyayım? Pek vaktim yok.
Ben spor tabii severim ama şu an pek vaktim olmuyor.
Anlıyorum seni. Yani şu yoğun hayatta zaman çok önemli bir konu. Peki ilgilendiğin bir spor dalı var mı?
Dilini var ya yirmi defa yaradı dudağını. Aa, kızlar neye bayılıyor lan? Lan Merve. Sen basketbolu mu daha çok şey tenisi mi? Hangisi? Yok, kız kız desin bana bekle. Tenis mi? La git ya basket daha.
Ben basket oynamayı seviyorum. Ama tabii dediğim gibi eskiden biraz daha ilgiliydim. Şu an iş güç falan çok vakit olmuyor.
Basket sıkıcı mı?
Zaman bulursam salona gidiyorum ama.
Öte git.
Benim hayatım tamamen sporla dolu tabii.
Ya dilini yüzlemeye lamacı bir ya.
Beslenme, uyku, bütün sosyal düzenim buna göre kısıtlamalarla dolu. Enerjimi de tabii bu şekilde boşaltıyorum. Peki sen ne yapıyorsun? Nasıl boşaltıyorsun enerjini?
Nasıl yani? <laughs> Aa. Ha üşengeç perim ne demek ya? Enerjini atmak için de ne yaparsın? Burada çok güzel bir şık var. <laughs> Tabii ki de sosyalleşiyorum. Ama üşengeç biriyim dediğim zaman herhalde soru oraya kayıyor olabilir ha. Baba baba sikiş mi? Türüsü beş dakika bana sen de. Amına korum terbiyesiz hayvanı. Hayvan mısın oğlum? Kanka soru yanlış cevap yanlış. Oğlum ışıkları yanlış. Alakası yok ki. Kanka üşengeç biriyim ne demek? Ne alaka? Yani sen enerjini atmak için ne yaparsın diyor ama üşengeç biriyim diyor.
Sanırım içime atıyorum. Sonra da böyle sağa sola patlıyorum. Şaka tabii. Enerjimi boşaltmak için genelde arkadaşlarla takılıyoruz, içiyoruz falan. Daha sonra da zaten benim pilim bitiyor.
En azından dürüst cevap verdin. Bu da önemli bir özellik açıkçası.
Yani her zaman. Sonuçta burada birbirimizi tanımaya çalışıyoruz, öyle değil mi?
Aynen onu ben de anlamadım. Nasıl sebebi ne ben çözemedim onu.
Evet, yani yanlış tanıtmak da ikimiz için hayal kırıklığı olur.
Ve de zaman kaybı.
İlginç fikirlerim var. Ben hep spor aracılığıyla rekabet, bir şeylere ulaşma, başarı duygularımı tatmin ediyorum. Böyle duyguları sen nasıl tatmin ediyorsun?
Ha ıhlamur içiyor lan bu da.
Yani bir hedef koyduğunda o hedefe ulaşmak için nasıl yöntemler bulursun?
Aa ana bana bir ıhlamur yapsana ya. Sen ne anlattın ya? Sen ne diyorsun kızım ya?
Her şey yaparım ya. Ama kanka benze bir ya. Ya da her şey de olabilir. Hmm, benze bir.
Hedef derken?
Yani fark etmez, işle ilgili olabilir, sporla ilgili ya da herhangi bir şey.
Anladım. Sanırım benim başarıyla ilgili bir takıntım var. Yani başarısız olma durumu bende o kadar çok stres yapıyor ki başarılı olmaya konsantre olamıyorum.
Başarıdan çok başarısız olma korkusu yani.
Ne bu, psikolog mu bu amına koyayım ya?
Evet, öyle denilebilir.
Anlıyorum. Biraz konuyu değiştirmek istiyorum. Yani nasıl beslendiğini merak ettim mesela. Böyle belli bir rutinin var mı? Şunu yerim, bunu yemem dediğin şeyler.
Güzel sorarsın ha.
Çünkü biliyorsun insanlar artık yediklerine çok dikkat ediyorlar.
Ya.
Ya aslında ben her şeyi yerim, öyle pek yemek seçmem.
Ha işte ben.
Evet ama her şeyi yememek gerek ya aslında.
Neden? Sana ne? Öyle diyorsun böyle duruyorsun amına koyayım.
Ya yok, yemek seçmem anlamında söylemiştim zaten. Normalde dikkat ediyorum. Böyle yağlı, tuzlu şeylere falan.
Hayır oğlum, dikkat edenler kırk elli yaşına kalp krizine gidiyorlar amına koyayım. Ben yemeyenler kendi mesela düzenli yani alakasız bir şekilde yiyenler seksen, doksan, yüz.
Çok sevsem de dikkat ediyorum.
Yemek yapmayı sever misin?
Ya çok becerebildiğimi sanmıyorum ama iyi yumurta kırarım.
Ne amına koyayım sen işte sikeyim.
Sen yapar mısın?
Makarna yapmayı bilmiyorum amına koyayım.
Yani benim çok sıkı bir diyetim var. O yüzden sürekli ölçüp biçmek zorundayım.
Neden?
Ee, bazıları için tabii zor olabilir bu durum ama
Oğlum bu dizi de o kadar güzel değil ki.
Hiç kaçamak yapmıyor musun peki?
Patlamak derken?
yaparım ama yani neredeyse hiç. Doğum günümde bile karpuz pastası yiyorum düşün.
Karpuz pastası ne ya?
Yani karpuzun üzerine mum.
Aa!
Yani bayağı zor olmalı.
Oğlum o ne lan, ilk defa duydum onu. Karpuz pastası. E benim amı.
Evet ama ben alıştım yani çocukluğumdan beri zaten spor yapıyorum. Ama çevremdeki insanlar buna bu kadar kolay alışabilirler mi bilemiyorum.
Yani bence her şeyin üstesinden gelinir bir şekilde.
Peki neyin üstesinden gelinmez? Yani sen ne zaman pes edersin?
Karşımdakine elli kere bir şey anlatmışsam
Anam abi ihlamur yapsana ya. Canım ihlamur çekti. Şu kızdaki şeyi gördüm ya. Böyle hani ballı mallı güzel bir ihlamur. Ama bal az koy ya. Midem ekşiyor.
ve hala anlamıyorsa o zaman pes ederim. Yani ne öyle çocuk gibi her şeyi sürekli elli kere anlatacak mıyız?
Çocukları sever misin?
Kendi çocuğum yok. Başkasının çocuğunu da belli bir yere kadar sevebiliyorsun.
Hiç uğraşamam.
Yani katlanılması benim için pek de kolay değil. Yaramazlıklar, olur olmadık sorular, ilgi istemeler çok benlik şeyler değil yani.
Bozuldu ha.
Yani başkasının çocuğunu da çok fazla sahiplenemiyorum. Sen sever misin?
Çok. Yani bence inanılmazlar.
Ya patladı oğlum sen cezci ol amına.
Bir de iki senedir çocuklara ders vermeye başladım.
Gel gel.
Ee, Ve onların o gelişimlerini görmek beni o kadar motive ediyor ki.
Oğlum kız güzel mi çirkin mi anlayamadım. Bence güzel ya.
Hele içlerinde bazı çocuklar var.
Bunun boyu benden uzun vardı.
Çok yetenekli çocuklar. İleride kesin şampiyon olacaklar diye düşünüyorum.
Yok lan benziyor değil lan o kadar şey değil.
Peki çocuk ister misin?
Tabii ki. Bir ya da iki tane çocuğum olsun isterim. Sen?
Şu kanka sağ taraftaki diş yaptı sonra
Hmm, Zamanı gelince evet, elbette.
benzi olabilir.
Ama vücuduma buna hazır olması lazım.
Ama saç kesimi yanlış.
Buna zaman ayırabiliyor olmam lazım.
Saçı bence uzun olması lazım.
O konuda çok planlı olmak gerekiyor gibi geliyor bana.
Önü böyle süs köpeği gibi.
Peki fedakar biri misin?
Aa ben fedakar biriyim var. Abi soru cevabı gelmedi ki. Eee... Yok ya benzi yerine göre amına. Ha herkes olamaz ki ya. Saçma olur. Yerine göre.
Hayatımda önemsiz biri ise fedakarlık yapmam.
Yani.
Ama önemli bir insansa sonuna kadar da o fedakarlığı yaparım. Yani kişiye göre değişir.
Yani haklısın tabii. Ben de pek fazla ödün vermek istemiyorum artık hayatımın bu döneminde. Ama yeri geldiğinde de fedakarlıktan çekinmem.
Peki bir başkası için işinden vazgeçer misin?
Yani işim benim hayatımın merkezi.
Aa bu geçmez vardı. Oğlum herhalde bu fitness hocası olabilir lan.
Küçüklüğümden beri sporun içindeyim.
Ya o nar yesin bir sesim de yok amına.
Vazgeçmem. Ama belki işimle ilgili bir şeyleri değiştirebilirim. Sen vazgeçer misin?
Yani ben de yıllarca üniversite okudum.
Yok ya. İhtimal yok amına.
Çok fazla çalıştım. Çok emek verdim ama gerekirse neden olmasın?
Onu silerim işimle vazgeçmem amına koyayım.
Yani özellikle bizim için daha iyi bir durum olacaksa ben vazgeçerim. Benim için problem değil bu.
Peki asla ödün vermeyeceğin şey nedir?
Aa.
Ailem. Yani ailemden ödün vermem.
E yani.
Yani onların yeri her zaman bende ayrıdır.
Yani ezir midir tabii işin amına koyayım.
Umarım ileride eşim ve çocuğum da olur da onları da hayatımın merkezine koyarım.
Gevşek misin? Güzel de ha.
Hmm, peki o zaman. İyi bak kendine.
Ne kadar soğuk ya. Oğlum çok soğuk ya. Azman gibi amına koyayım ya. Bitti mi lan? Aa, aa bitti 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 bitti. Pınar kaldı galiba. Bir Pınar. Bir Nuray. Yo Nuray bitti mi ki lan? Meltem. Meltem nerede ki? Aa Meltem'e girmemişim amına. Meltem'e herhalde ben es geçtim lan orada. Ha bu Pınar'a ben bir gireyim. Bu ne alaka?
Merhaba Murat ben. Memnun oldum.
Merhaba, Pınar ben de memnun oldum.
Bu güzelmiş lan. Tam bir sekreter.
Nasılsın?
İyiyim ama biraz heyecanlıyım.
O ama omuzları çok ne kadar iri.
Açıkçası biraz da kafam karışık.
Yani neden kafan karışık ki?
Çünkü gerçekten bu görüşmeler çok kısa.
Yaz kızım beş yedi simento.
Ben gerçeği yansıttığını da düşünmüyorum açıkçası. E, tabii bir online görüşme gibi değil ama e, yine de iki insanın birbirini tanıyabileceğinden emin değilim.
Ya hareketlere bak amına.
Sen mesela bir insanın profiline bakıp onunla anlaşıp anlaşamayacağını öngörebilir misin?
Tanırım. Tanırım aynen. On numara ben esas sararım. Tabii ki de amına koyayım ya. Ben de anlarım arada.
Yani garip bir şekilde evet. Gözler yalan söylemez derler ya. Ben böyle bir bakışta o insanın o insan olup olmadığını anlayabiliyorum. Ya da bilmiyorum, belki altıncı hissim kuvvetli. Pek yanıldığım olmadı şu ana kadar. Sen peki?
Ben ben ilkokul arkadaşlarından bile kazık yemiş bir insan olarak bu soruya hiç cevap vermesem daha iyi. Yani bu artık saflık da değil. Bu bildiğin düpedüz aptallık. Yani profile bakıp insan tanımak kim, ben kim?
Oğlum yani verdiği çok salakça değil mi?
Bence bu konuda biraz kendine fazla haksızlık yapıyorsun. Çünkü insanlar başka insanlara yaklaşırken çok fazla sinsice olabiliyor.
Oğlum ben çok salakça bir cevap veriyor amına koyayım ya.
Ya bu da senin suçun değil.
Gözlükleri var bok gibi amına koyayım.
Karşı tarafın suçu. E tabii dikkatli olmak gerekiyor yani, o ayrı.
Ya tabii sesi de iyi değil ya. O kadar iyi değil.
Ama hep bu şekilde korkarak da yaşanmaz. Ya sürekli endişeli gezmektense arada bir kazık yemeyi tercih ederim. Ya kafan rahat olur. Sonuçta böyle hayat geçmez.
Evet, gerçekten can yakıcı bir durum. Hem bir söz vardı. E, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Ya o şey söyledikten sonra kapatasım geldi. Meltem!
Merhaba Murat ben. Memnun oldum tanıştığımıza.
Merhaba Murat, ben de Meltem.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
O güzelmiş lan bu.
Adım Meltem olduğu için ve bin beş yüz kere duyduğum için pek gülemiyorum.
Yani ben
Aa, oğlum biz bunu yaptık mı bu arada? Ben hatırlamıyorum ki. Dur düşüneyim. Meltem. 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 Ha bizim güvenlikler. Biz bunu yaptık mı bu arada? Yapmadık mı bunu? Oğlum ben bu niye bana bu kadar seksi geldi?
e, komik böyle tatlı bir başlangıç olsun diye söyledim ama olmadı herhalde.
Oğlum kız çok sert.
Ben de biraz sert bir çıkış yaptım.
Yani amını bardağı atsam şimdi kafana.
Ee, genellikle duygularımı pek saklayamıyorum. Sen saklayabiliyor musun? Yani hep ilginç gelmiştir insanlar nasıl duygularını saklıyor, içinde tutabiliyorlar.
Yani insanlar duygularını... Tamam bu soruyu sen ben size sordum mu farz et, tamam mı? Duygularını. Ha ben genelde içime tutan bir adamım ya. Yani genelde çok dışa vurmam. Ama böyle funny bir şekilde vururum. Yani diş dedim mi? Yani gidip de bir rakı masasına oturduğum zaman dökülen bir adam. Ama öyle çok konuşan bir değilim ya şey. Söyleyecek bir adam değil. Bacaklarım ne yapsan amına.
Yani yerine göre desem daha iyi değil mi?
Ya yerine göre değişir ama çoğunlukla hayır. Ama tabii bence de duyguların saklanması gerekiyor.
İyi bari ortak noktamız varmış. Buna sevindim. Peki, em, duygular derken yoğun duygulardan biraz bahsedelim. Aşk hakkında ne düşünüyorsun?
Yoğun duygular? Aşk.
Aşk bence dünyanın en güzel duygularından biri.
Yak ya.
En güzel antidepresan.
Yak ya.
Ama bir yerden sonra bağımlılık yapıyor.
Hmm.
Orası ayrı.
Düşüm Ahmet'im.
Evet, ben de çok yüce bir duygu olduğunu düşünüyorum. Ama sanki günümüzde değer sanki biraz azaldı gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Ne mi kaldı bu değer amına koyayım?
Azaldı diyemem ama her şey o kadar çok tüketime girdi ki her şey kullan at, tüket bırak oldu.
Oğlum lan maliye falan mı ya? Neyin hesabını yapıyor anlamadım ki.
Kimse ilişkisi için emek vermiyor.
Aşk acizliktir.
E, öyle de olunca sıkıntı tabii.
Vay. Niye öyle dedin lan? Ne boynuzlandın mı?
Evet, e, ilginç bir noktaya değindin aslında.
He?
Yani ilişki için nasıl bir çaba harcamak gerekir? Yani neler yapmak gerekir ya da neler yapmamak gerekir? Ne düşünüyorsun?
Ee, o. Hayır pati. Pati. Pati derken aklıma pati deyince şey geliyor lan. Bir tane müzik vardı ya pati pa pati. Neydi o salak parça amına koyayım. Benim eşim üç mü? Eyvallah mam. Hani balı doldurmadın değil mi içine? Tabi ben bal bana dokunuyor ya. Üç mü? Dürüstlük. Ee, saygı değil ama saygı zaten şimdi bak hepsinin içinde barındıran hangisi biliyor musun? Ee, bana göre ne oldu ana?
Bir bak tadına.
E tamam da dur bakayım. Hmm, güzel güzel. Empati ne alakalı lan? E tamam buraya empati amına koyayım.
Bence ilişki için en önemli şey empati. Yani empati yapıp karşındakini anlayabiliyorsan, onu dinleyebiliyorsan fedakarlık yapmak da daha da kolaylaşıyor.
Annem ne anlar?
Hiçbir şey zor gelmiyor insana. Sen ne düşünüyorsun?
Kanka bu İlhamur dedin doğru, her şey var onun içinde.
Bana göre ilişkiye odaklanmak, e, yani sağa sola pek e, sapmadan e, karşındakini mutlu etmeye çabalamak önemli.
Anlıyorum tabii ki. Sadakat de bana göre çok önemli. Hatta ben dinlediğim müzikleri bile kolay kolay değiştirmiyorum. Değiştirince biraz kötü hissediyorum kendimi.
Neden?
Yani o kadar da değil. Peki ne, ne tür müzikler dinlersin?
Bu abarttı anan amına koyayım. Rock. Aa, isyankar. Hmm. Romantik, klasik.
İsyankar.
Tabii aslında yerine ve ortamına göre değişir ama ben daha ziyade bu yeni nesil rap şarkılarını dinliyorum. İnsanı daha da genç hissettiriyor.
Beğenmedi ama. Bunda hava yok.
Ciddi misin? Aa, yani önyargılı olmamak gerekiyormuş. Tipine bakarak asla bunu tahmin edemezdim.
Her şey yerinde güzel. Ama mesela işe giderken ben biraz daha rock metal dinliyorum.
Bunlar bu zaten şeyden sonra çıkarım.
Hem uyanmanda da yardımcı oluyor.
Evet, sabahları canlı müzikler iyi gidiyor aslında. Ya bir şey çok merak ettim. En son ilişkinden neden ayrıldın? Yani çok özel bir soru olacak ama bu benim için biraz önemli.
Aa.
Tuzak soru geldi. Fikir ayrılığı vardı diyelim.
Bunu biraz açar mısın? Yani biraz geniş bir cevap oldu sanki.
Eski ilişkilerimle neden bu kadar ilgileniyorsun ki?
Yani.
Eski ilişkinle ilgilenmiyorum. Yani aslında seni biraz daha iyi tanımak istiyorum.
Niye?
Yani nerede arıza verdiğini biraz merak ediyorum açıkçası.
Niye ayrıldığını öğrenmeye çalışıyorsun Angut? Aa, kanka çok güzel bir soru. Ee, çok kritik. Lan dürüst ol zaman merak ettim ne diyecek amına.
Ya aslında suçlu biraz benim. Ee, işten güçten çok fazla vakit ayıramadım eski kız arkadaşıma. O da biraz fazla tepki gösterdi. Ee, Öyle olunca da tabii koptu.
Yani anlıyorum. Yani günümüzde pek çok ilişki aslında böyle bitiyor. Yani ve e,
Ya salak salak konuşma ya.
biraz daha çaba göstermek gerek belki de.
Sert siktim karşını geri zekalı. Aptal mısın sana?
Yani belki de hayırlısı budur.
Emmi şunu beş dakika bağlasana. Mal amına koyayım. Hapishane yolla.
Sonuçta hayatın bize neler göstereceğini bilemeyiz. Senaryoyu okumadan yaşıyoruz.
Yani doğru tabii, haklısın. Peki bir soru daha. Ee, kariyerinle ilgili çok önemli bir şey oldu. Ee, ama ilişkine biraz zarar verecek bir şey. Yani şehir değiştirmen gerekiyor, sürekli seyahat etmen gerekiyor.
Oo.
Bu durumda işi mi tercih ederdin yoksa aşkı mı?
Güzel soru soruyor ha.
Yani biraz tuzak bir soru oldu.
Hem de aşırı zor amına. E benim namı.
Deminki kazık soruları tercih ederdim. Çok başka bir şey oldu. Ama sanırım iş seçerdim. Çünkü iş önemli.
Aa.
Bir de ilişkim sağlamsa birlikte olduğum insan da zaten benimle birlikte gelir. Bana destek olur.
Yani o da.
Ben her zaman aşkı seçerdim. Yani sonucu ne olursa olsun.
Ya o yüzden elli yaşına geldi lan bu masaya oturuyor.
Yani hayatın tam olarak neler getireceğini bilemeyiz ama.
Yarram. Amına kodum sala. Amına koyacağım bardağı fırlatsam şimdi kafana.
Peki ilişkine sadık mısındır? Yani yoksa onda da farklı alternatifler denemek ister misin?
Ne böyle salak salak konuşuyor geri zeka elli yaşına gelmiş gelmiş burada öğütür ya, anladın mı? Ne yazdı lan, ne dedi bu?
Ha. E, tabii ki de sadığım. Şimdi değilim desem olay çıkar amına koyayım. Tabii ki de sadığım.
Ya bu <laughs> avlanma içgüdüsü bütün erkeklerde var galiba ama ben kendi adıma konuşacak olursam benim bir ilişkim bitmeden bir başka kadına hiç bakmadım. Galiba ben biraz farklı bir adamım ya.
Bak bak. <laughs>
Yani tabii şu an bunu anlaman zor ama umarım sana bunu anlatacak zamanım olur.
Tabii buradaki konuşmalar hep teorik. Asıl gerçek hayatta görmek lazım.
Birkaç dakika içinde bunu anlamak veya anlatmak çok zor. Ya umuyorum ki tekrardan bir görüşme şansımız olur.
Kanka seviri niye yanlış ben anlamadım.
Peki bir şey merak ediyorum. Hayattaki en büyük pişmanlığın nedir?
Bu nasıl bir soru yarram?
Ya ben makine mühendisiyim. Robot gibi çalışıyoruz. Bir iş veriliyor ve sabit bir iş var. Mesela hep onu yapıyoruz. Biraz daha yaratıcı bir meslek tercih etmek isterdim.
He, güzel bir cevap verdi lan.
Mesela mimarlık gibi. Bizimki biraz daha sabit, daha memur gibisin. Ama mimarlık öyle değil. Daha farklı alanlara, daha farklı şekilde, daha farklı biçimde bir şeyler çizebiliyorsun, yapabiliyorsun.
Onun bu seviri... Oğlum alakası yok lan bu şeyin.
Senin?
Benim hayattaki en büyük pişmanlığım, hmm, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Teşekkür ederim.